Evet sevgili hocalarım, paragraf sorularını çözebilmek için öncelikle bizim için gerekli şeylerin konunun bakış açısının belirlenmesi olduğunu, konu ve bakış açısının paragrafta düşünceyi iletmek için gereken araç olduğunu, bu araç yoluyla mesaja ulaşabileceğimizi, yani ana düşünceyi ortaya koyabileceğimizi belirttik. Ardından da ne dedik? Paragrafta özellikle biçim sorularında mutlaka köprü sözcüklere ne yapmak gerekir? Dikkat etmek gerekir. Çünkü her cümle dedik, giriş ve sonuç cümleleri istisna olmak kaydıyla kendinden önceyi tamamlar, kendinden sonrayı ise hazırlar dedik. Şimdi bu bakış açısıyla yine KPSS'de çok yoğun biçimde sorulan 3 soru örneği konuşacağız. Bunlardan biri bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Diğeri bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Diğeri de bu parçada şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir soru kalıpları. Hepsi için aynı paragrafı kullanacağız. Bu paragraf ÖSYM'nin kullandığı paragraflardan biri. Şimdi 3 soru tipi içinde benim öncelikle belirlemem gereken şey yine bu paragrafta hangi kavramın hangi yönü üzerinde durulduğu. Çünkü bu benim işimi her halükarda kolaylaştıracak. Hemen paragrafı okumaya başlıyorum. Şiirden hemen her tür etkilenmiş. Evet, şiir kavramıyla çıktık yola ve şiirle türler arasındaki etkilenmeden söz edildi. Hemen altını çizelim şu ifadelerin. Şiir, her tür ve etkileme kavramı çıktı. Ve bir şekilde yararlanma yoluna gitmiştir. Hepsi de, türlerin hepsi de şiirden yararlanma yoluna gitmiş. Ancak şiir öteki türlerden pek etkilenmemiştir. Evet arkadaşlar, iki cümlede iş bitti. Demek ki üzerinde durulan kavram şiir, bakış açısı ise şiirin diğer türlerle olan ilişkisi. Hemen devam ediyoruz. Örneğin dediğine göre bu düşünceyi açıklayacak. Örneğin şiir gibi hikaye ifadesinde hikaye yüceltilirken hikaye gibi şiir ifadesinde ise şiir hafife alınmıştır. Neden? Çünkü şiir burada hikayenin niteleyicisi, burada ise hikaye şiirin niteleyicisidir. Yani şiir nitelediği her şeyi ne yapmaktadır? Yüceltmektedir. Şiirin söz konusu olduğu yerde belirli bir yüceltme ve olumlama durumu günlük yaşamda da görülür. Örneğin şiir gibi akşam, şiir gibi resim sözlerinin her biri şiire ve şiirselliğe ne kadar önem verildiğinin göstergesidir. Demek ki bu parçada üzerinde durulan kavram şiir, şiirin diğer türleri etkilediği ve kullanıldığı Her ifadeye şiirin diğer türleri etkilediği ve şiir sözcüğünün kullanıldığı her ifadeye ne yaptığı, olumlu anlamlar kattığı üzerinde duruluyor. Evet. Şimdi o zaman başa gelecek cümlenin de konu ve bakış açısı olarak ne yapması lazım? Bunu doğrulaması lazım. Hemen gidiyoruz, bakıyoruz. Şiirin sanat değerini, evet üzerinde durulan kavram şiir ama burada şu iletiliyor bize. Şiirin sanat değeri neye bağlıdır? Oysa biz şiirin diğer sanat değerini hangi yolla kazandığı üzerinde durmuyoruz. Demek ki Adana seçeneğini eledik. Anlam ve duygu yoğunluğu şiiri diğer türlerden ayırır. Şiir diğer türleri etkiliyor. Hangi yönüyle ayrıldığı üzerinde durulmadı bu parçada. Yazınsal türlerin süreç içinde birbirini etkilemesi doğaldır. Evet, türler doğrudur, bu yargı doğru bir ifadedir ama bizim paragrafımız için doğru değil. Bizde yazınsal türlerin hepsinin birbirini etkilediği değil, tam tersi şiirin diğer türleri etkilediği üzerinde duruluyor. Şiir insanı coşkuya sürükleyen etkileyici bir türdür dendiğinde evet şiirin olumlu nitelikleri sayılmış ama yine bakış açısı farklı. Hemen aşağıya iniyoruz. Şiir sadece kendi sınırları içinde varlık gösteren bir tür değildir. Yani bu cümle şöyle mi diyor? Şiir diğer türleri etkileyen bir türdür. Evet. Zaten bu yargı bizim konu ve bakış açımızda belirlediğimiz yargıydı. Demek ki bu parçanın başına hangi cümle gelmelidir? Şiir sadece kendi sınırları içinde varlık gösteren bir tür değildir. Neden? Çünkü şiirden hemen her tür etkilenmiş ve bir şekilde yararlanma yoluna gitmiştir. Evet, bağlantıyı da kontrol ettik, işimiz bitti. Şimdi geldik bu parçanın sonuna, düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi hemen bakıyoruz son cümleye özellikle. Ne demiştik? Örneğin şiir gibi resim, şiir gibi akşam sözlerinin her biri şiire ve şiirselliğe ne kadar önem verildiğini gösteriyor. Örneğin öncesindeki cümlemiz bizim için çok önemli. Ne diyordu? Şiirin söz konusu olduğu yerde belli bir yüceltme ve olumlama durumu günlük yaşamda da görülür. Hemen bakıyoruz. Yani şiir en yaygın kullanılan yazınsal türdür. Hemen bakıyorum bu cümlenin devamına. Yaygın kullanımla ilgili hiçbir şey söylenmedi. Edebi değeri yüksek yapıtlar şiirselliği ön plana çıkaran yapıtlardır. Şiirsellikten bahsediliyor ama bizim için bir edebi yapıtı ön plana çıkardığında, şiirsellik ön plana çıktığında bu edebi değer kazanır gibi bir ifade yer almıyor.
Şiirin geniş kitlelere hitap etmesinin nedeni budur. Hayır, ne kadar önem verildiğinin göstergesi ama burada şiir geniş kitlelere hitap eder. Bu da bunun nedenidir demek mantık olarak uygun değil. Çünkü şiirsel anlatım özgünlüğün olmazsa olmazıdır. Evet, şiirsel bir anlatım var ama bakış açısı olarak özgünlüğe hiç bakmadık. Hemen Edirne'ye geliyoruz. Kısaca şiir neyle işbirliği yaparsa, nelerle işbirliği yaptı? Hikayeyle işbirliği yaptı. Akşamla işbirliği yaptı, resimle işbirliği yaptı ve işbirliği yaptı, onları ne kıldı? Değerli kıldı. Biz ne demiştik zaten? Şiirin diğer türleri etkilediği ve kullanıldığı her ifadeye olumlu anlamlar kattığı demiştik. Bu nedenle doğru yanıtımız yine ne diyoruz? Edirne diyoruz. Şimdi parçanın başına ve sonuna bu cümleleri getirerek hangisine değinilmiştir sorumuzu bir kez daha inceleyelim. Hemen bakıyoruz, başa ne getirdik? Şiir sadece kendi sınırları içinde varlık gösteren bir tür değildir. Sona ne getirdik? Kısaca şiir neyle işbirliği yaparsa onu değerli kılmıştır. Hemen bakıyoruz. Zaman zaman günlük yaşamı yansıttığına, buna değinildi mi? Hayır, günlük yaşamı yansıtmıyor. Olumlama durumu günlük yaşamda da görülüyor sadece. Bu güzel bir çeldirici. Yazımının çok güç olduğuna, şiirin yazımıyla ilgili zorluk, kolaylık hiçbir şey söylenmedi. Duyguları besleyip geliştirdiğine, duygulara katkısı noktasında da bir şey verilmedi. Her yazınsal yaratıda ondan izler bulunabileceğine, evet, şiir diğer türleri etkiledi. Her yazınsal yaratıda ondan izler var. Bakıyorum herkesçe sevilerek okunduğuna, yine şiirin kimler tarafından ya da nasıl okunduğu noktasında hiçbir açıklama yok. Bu nedenle de ne diyorum? Doğru cevabım Denizli diyorum sevgili hocalarım. Şimdi bunun devamında hemen yine KPSS'de çok yoğun biçimde kullanılan iki soru tipini daha konuşalım ve paragrafa son noktayı koyalım. Evet sevgili hocalarım, KPSS'de sık kullanılan soru köklerinden biri de şudur. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bildiğiniz gibi daha önce cümle üzerinde de konuşmuştuk aynı soru kökünü. Cümledeki bir takım verilere dayanarak seçenekleri doğrulayacağız ya da çürüteceğiz. Yalnız öncelikle sizle yine şunu konuşmak istiyorum.
Bu parçada üzerinde durulan, hakkında söz söylenen kavram nedir? Hemen bakıyorum, uyku öncesinde anne tarafından söylenen ninnilerin bebeği rahatlattığı, uyumayı kolaylaştırdığı bilinmektedir. Bugün çok az anne bebeğine ninni söylemektedir diye devam ediyor. Bakıyorum yine ninni, sürekli bir ninni kavramı. Demek ki üzerinde durulan, hakkında söz söylenen kavram ninni kavramı. Yani konuya temel olan kavram ninni. Peki bu paragrafta bizi ninninin hangi yönü ilgilendirdi? Mesela şu mudur? Teknoloji alanındaki ilerlemeler ninnilerin ilginçliğini ortadan kaldırmış mıdır? Bunun üzerinde mi duruldu? Yok, bakıyorum bununla ilgili bir şey söylenmemiş. Hemen şunu düşünmek istiyorum. Acaba ninninin anonim bir edebi tür olduğu ve nesilden nesile aktarıldığı üzerinde mi durulmuş? Yine parçaya bakıyorum. Yok, bununla ilgili de bir şey yok. Ama hemen parçayı birlikte okuyalım. Uyku öncesinde anne tarafından söylenen ninnilerin bebeği rahatlattığı, uyumayı kolaylaştırdığı bilinmektedir. Bugün çok az anne bebeğine ninni söylemektedir. Bir anne bebeğine ninni kasetleri aldığını ve uyku öncesinde bunları dinlettiğini söylemişti. Bir çocuk psikoloğu olarak bu tür mekanik araçları faydalı bulmuyorum. Kasetteki yabancı ses ne kadar güzel olursa olsun annenin sesindeki sevgiyi, şefkati ve sıcaklığı veremez diyen kişi şu mesajı, düşünce ninni kavramına şu pencereden mi bakıyor? Ninninin anne ile çocuk arasında sıkı bir bağ oluşturmada önemli bir araç olduğu üzerinde mi duruluyor? Evet. Bu parçada üzerinde durulan yargı bu. Ninninin anne ile çocuk arasında sıkı bir bağ oluşturmada önemli bir araç olduğu üzerinde duruluyor. Peki ben bu malzemeyi kullanarak bu parçadan nasıl bir ana düşünceye ulaşabilirim? Şöyle diyebilir miyim? Ninni çocuğun ruh sağlığı üzerinde ve anne ile bağ oluşturmasında son derece önemli bir etkendir diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bu şekilde de neye ulaşmış olurum? Mesaja, yani ana düşünceme, vurgulanan düşünceye ulaşmış olurum. Peki bunların ışığında hemen bakalım. Ninniler bebekleri sakinleştirmede yardımcı olmaktadır. Evet, daha ilk cümlemiz bize bunu veriyor. Bebeği rahatlattı, uyumayı kolaylaştırdı. Buraya dayanarak A'yı söyleyebilirim. Bebekler annelerinin seslerini ayırt edebilir. Evet, ayırt edebilir. Özellikle şu cümleye dayanarak kasetteki yabancı ses.
Kasetteki yabancı ses ne kadar güzel olursa olsun annenin sesindeki sevgiyi, şefkati ve sıcaklığı ne yapamaz? Veremez. Demek ki çocuklar bu ayrımı yapabiliyorsa, bu sıcaklığı bulamıyorsa nedir? Bebekler annelerinin seslerini ne yapabilirler? Rahatlıkla ayırt edebilirler. C'de demiş ki çocuklukta dinlenen niniler daha sonra hatırlanmaktadır. Çocukların bunları daha sonra hatırladığına dair şu anda cümlemizde bir veri yok. Belki mantık diyor ki eğer bunları ayırt edebiliyorlarsa çok da rahat hatırlayabilirler. Ama bizi sonuca taşıyan şey nedir? Paragrafta bunun veri olarak bize sunulmasıdır. Bu nedenle de paragrafta veri yok. Ceyhan'ı ulaşılamaz gözüyle değerlendiriyoruz. Hemen D'ye bakalım. Bebekler annelerinin yanında olduğunu hissetmelidir. Yine aynı şu yargıya dayanarak kasetteki yabancı ses ne kadar güzel olursa olsun annenin sesindeki şefkati, sevgiyi ve sıcaklığı veremez. Annelerini hissetmek istiyor çocuklar. Annenin sevgisini hissetmek bebeğin ruh sağlığı için çok önemlidir. Evet. Bir çocuk psikoloğu olarak bu tür mekanik araçları faydalı bulmuyorsa bir psikolog, demek ki annenin sevgisi, sıcaklığı bebeğin ruh sağlığı için önemlidir. Bu işi mekanik araçlarla yapamayız. Buna dayanarak da ne diyoruz? Doğru cevabımız Ceyhan'dır diyoruz sevgili hocalarım. Evet, paragrafla ilgili son hatırlatmayı şu şekilde yapıp bitirmek istiyorum. Sevgili hocalarım, konu ve bakış açısına bakmadan, dil ve anlatım yani köprü sözcükleri gözetmeden, mantığa uygunluğu sorgulamadan, özellikle numaralanmış cümle sorularında yani numaralanmış cümlelerden hangisi yer değiştirmelidir sorularında olayların oluş sırasına, olayların oluş zamanına bakmadan soru çözülmemesi gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Hepinizin bildiği bir bilgi ama yine de tekrarlamakta fayda var. Bir paragraf sorusu çözülürken önce soru kökü okunur, sonra bu soru kökünün sizden ne istediğine karar verilir. Soru kökü sizden öncelikle konu ve bakış açısı mı istiyordur, yoksa konu ve bakış açısının mesaja dönmüş halini yani ana düşünce mi istiyordur, yoksa bu parça sizden değinilen değinilmeyen bilgisi mi istiyordur, yoksa bu parça biçimce tamamlanması gereken bir soru mudur? Bunları özellikle saptayıp ardından bu soru köklerine göre tavır alarak paragrafı okumak her zaman için sizi daha kısa sürede sonuca götürecektir. Seçenekleri okuyup paragraftan yardım ummak değil, parçayı anlayıp seçeneklerden yardım almak her zaman için daha mantıklıdır sevgili hocalarım. Şimdi hep birlikte yeni konumuzla devam edelim.
Sevgili hocalarım, sıradaki konumuz yazım yanlışları. Sevgili hocalarım, KPSS'de bir soru yazım yanlışından gelecek. Şu ana kadar yapılan sınavlar bunu doğrular nitelikte ama yazım yanlışı soruları özellikle son dönemde ölçücü nitelik gösteren sorular. Bu nedenle de bazı bilgilerin, özellikle kuralların hatırlanması ve bir kısmının da yeniden öğrenilmesi gerekiyor. Çünkü bazı kurallarda süreç içinde ciddi değişiklikler yaşanıyor. Ayrıca size şunu hatırlatmakta çok büyük fayda var. KPSS'ye çok ciddi hazırlanan arkadaşlarla hani öylesine bir gireyim diyenleri birbirinden ayırmada yazım yanlışları son derece etkilidir. Çünkü herkes bir soru için ya ben bu kadar konuyla mı uğraşacağım diye düşünürken standart sapmada da bazen çok ciddi etkisi olan sorularla karşılaşıyoruz. Şimdi yazım yanlışları ile ilgili öncelikle hatırlatılması gereken birkaç bilgi var. Bunlar neler? Bunlar ses olayları diye hatırlayacağınız konu. Ses olayları aslında bize doğrudan ses olayının adı şeklinde bugüne kadar sorulmadı. Ya bu kurala uymayan istisna sözcükler soruldu ya da bu ses olaylarından kaynaklanan bir takım yazım yanlışlarıyla karşılaştık. Bu nedenle ben size hem olayların adını, içeriğini hem de bunlar bizim karşımıza nasıl yazım yanlışı sorusu olarak çıkabilir bunları göstermek istiyorum. Bu ses olaylarına başlamadan önce bildiğiniz gibi Türkçe'de sesler iki grupta incelenir. Ünlüler ve ünsüzler. Şimdi sevgili hocalarım, hepinizin malumu ama şöyle bir hatırlatmakta fayda var. Şu seslerin ünlü sesler olduğunu hepiniz hatırlıyorsunuz. Ünsüzler ise bu seslerin dışında kalan 21 ses. Ama bunların içinde bizi ilgilendirenler sadece şunlar. Bizi sert ünsüzler çok ilgilendiriyor. Sert ünsüzler yine hepiniz hatırlayacaksınız. Fıstıkçı Şahap'ta geçen ünsüzler, Fıstıkçı Şahap'ta geçen büyük yazdığım ünsüzlerin, büyük harfle gösterdiğim ünsüzlerin hepsi nedir? Sert ünsüz ve yumuşak ünsüzler. Yumuşak ünsüzler nedir? Yumuşak ünsüzler ise B, C, D ve G sesleridir. Peki bunlarla ilgili, yani şu dört sesle ilgili bundan sonra bize çok faydası olacak iki kuraldan söz etmek istiyorum. Birincisi bu. Bu sesler, şu seslerden bahsediyoruz, B, C, D, G'den. Bu sesler sert ünsüzlerden sonra bulunmaz ve aynı zamanda bu ünsüzler sözcük sonunda bulunmaz. Evet, bu iki kural bizim için bundan sonraki ses olaylarında son derece gerekli iki kural. Sert ünsüzlerden sonra bulunmayacaklar ve sözcük sonunda ne yapılmayacaklar? Bulunmayacaklar bu ünsüzler. Şimdi ünsüzlerimizi bu şekilde hatırlattıktan sonra gelin bunlarla ilgili hemen ses olaylarını da şöyle bir hatırlayalım. Ve ilk kuralımız ünsüz sertleşmesi deyip başlayalım. Kuralımız ünsüz sertleşmesi, diğer adıyla ünsüz benzeşmesi, hiç fark etmez, hepsi aynıdır. Sevgili hocalarım, bildiğiniz gibi kural şöyle der. Türkçe'de bazı sözcükler son seslerinde ne bulundurur? Sert ünsüz bulundurur. Ne gibi? Kitap, ağaç, fıstık, çorap, yoğurt gibi. Hemen bakalım. Bunların hepsi Fıstıkçı Şahap'ta geçen ünsüzler mi? Evet. Şimdi ben bu ünsüzlerin üzerine yine ünsüzle başlayan ekler getireceğim. Yani şöyle diyeceğim. Kitapçı, ağaç, da, fıstıkçı, çorap, da ki yoğurttan bana da verir misin diyeceğim. Ve ardından hemen şunu fark edeceğim. Demin verdiğim son derece önemli bir kuralı zedeledim. Yani şu anda tahtada bütün sözcüklerde ne var? Yazım yanlışı var. Çünkü kural ne diyordu? Sert ünsüz kendinden sonra asla B, C, D, G'nin gelmesine izin vermez. Yani sert ünsüzden sonra bu seslerin de ne olması gerekirdi? Sert olması. Bu nedenle ne diyorum? Kitapçı.
Ağaç, ta, fıstıkçı, çorapdaki değil, çoraptaki, yoğurttan değil, yoğurttan bana da uzatır mısın dediğimde şu anda ne yapmış oldum? Yazım yanlışı noktasında bu sözcükleri düzeltmiş oldum. Demek ki ünsüz sertleşmesinin kuralı neymiş? Sert sesler, sert sesle biten sözcük, yumuşak sesle başlayan bir ünsüz istemez. O zaman ne olacak? Eğer bir sert ses varsa devamında da ne isteyecek bu sert ses? Sert ses isteyecek. Yani her sert ses kendinden sonra diğer bir sert sesin gelmesini isteyecek sevgili hocalarım. Yazım yanlışı olabileceği durumları gördük. Kaldırıyorsunuz, kitapçı dediğiniz anda aynen şurada olduğu gibi çiçekçi dediğiniz anda yazım yanlışı var. Gerekçe ne? Sert ünsüzle bitti. C diyemezsiniz, çiçekçi demek zorundasınız. Doğru yazım budur deyip geçiyoruz. Hemen beraberinde arkadan şu kuralı hatırlatmakta fayda var. Türkçe'de N ve B sesleri üst üste geldiğinde B sesi N sesini etkiler ve M'ye çevirir. Yani şöyle bir kullanım çıkar ortaya. Hemen örnekleyelim. Türkçe'de en çok kullanılan sözcükler tembel, pembe, çember, saklambaç, kümbet, kambur gibi sözcüklerde farkındaysanız ilk yazdığımız pozisyon söz konusu. Ama biz ne dedik? B sesi kendinden önceki N sesini etkiler ve M'ye çevirir. Bu durumda doğru yazımlar hangileridir? Bu tarafa yazdıklarımız pembe, çember, saklambaç, kümbet, kambur gibi sözcükler şu anda doğru yazıma kavuştular. Demek ki bu haliyle verirse yazım yanlışıdır. Mesela en güzel örnekler perşembe örneğidir, çarşamba örneğidir. Biz bunları perşembe, çarşamba değil, perşembe, çarşamba.